İpek Enerji. Evet. Önce özelliklerine bakalım. Yıldız Pazar hissesi son üç ayda yüzde birlik bir düşüşü var. Yani üç ay önce alan biri para kazanmamış henüz. Hatta yüzde bir kaybetmiş diyebiliriz. iki bin yirmi dört yılı primi yüzde yirmi iki. Yılbaşından bu yana alan yüzde yirmi iki kazanmış. Bereketli olsun. Son bir yılda yüzde yetmiş yedi prim yapmış. Bakın bir önceki hisselere göre daha az primlenmiş bir hisseden bahsediyoruz. Tabii yakın zamanda yükseldikleri zamanlarda olmuş. Bakın Ekim'de, Kasım'da, Aralık'ta. O dönemlerde Ekim'de yükselmiş, Kasım'da tabii düşmüş. Hatta Aralık'ta iki bin yirmi dört yılı itibariyle çok ciddi dip fiyatlara gelmiş. Koza grubunu biliyorsunuz kıymetli izleyenler. İpek Enerji, Koza, Kozal. Bunlar çok volatil hisselerdir. Yani günde yüzde artı sekizle açılıp eksi dokuzla kapandığı günleri biliriz. Eksi dokuzla açılıp <laughs> artı onla kapandığı günleri biliriz yani bu grubun. Özellikle İpek Enerji, Koza, Kozal bunlarda. Bakalım efendim kırk üç otuz iki T L bölgesi, şu bölge bir direnç olarak çalışmış. Geçmişte de zaten bunu görüyoruz buralarda. Önce destek buralarda bakın ekranda. Önemli bir bölge. Sonra direnç olarak çalışmış. Ya o gün bugündür ne zaman test etse bakın aylardır, altı aydır neredeyse üzerinde kalıcı olamıyor. Şurada bir fake hareket var ama tekrardan altına sarkmış. Zaten cuma günü kapanış itibariyle de alttaki şu destek bölgemiz otuz yedi elli dokuz bölgesine kıymetli izleyenler otuz yedi elli dokuz bölgesine doğru bir e, geri çekilme var. Peki bu bölge alım bölgesi mi? Evet, alım bölgesi. Fakat bakın bir gap boşluğu var. Hareket buraya kadar gelir. Buralarda biraz kalırsa o zaman biz buna bir alım fırsatı diyebiliriz. Altta ikinci destek bölgemiz otuz üç kırk sekiz. Bunu da unutmadan, şu bölgeyi de unutmadan kıymetli izleyenler, şu bölgeyi unutmadan, otuz üç kırk sekiz bölgesini de unutmadan bu bölge bir alım fırsatı. Bu bölge ise neresi biliyor musunuz? Alım bölgesi. Hatta eskiden yayınlarımda çok kullanırdım bu cümleyi. Almayanı döverler seviyesi. Bakın, yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Burası almayanı döverler seviyesi. Ha gelir mi bilmiyoruz. Biz negatif senaryodan bahsediyoruz. Yani biri gelse bana dese ki hocam işte İpek Enerji düştü. Kaça düştü? otuz üç kırk sekiz, otuz üç elli, otuz dört düştü. Buraya geldi. Alayım mı dese, bana bir şey der misin dese ben ne derim biliyor musunuz? Ben bir şey demem. Alabilirsin. Alım bölgesinde. Yatırım tavsiyesi değildir kıymetli izleyenler. Bir önceki hisselerdeki o tepelerden almaktansa bakın orada riski arttırmanın bir manası yok. Ha ben almayın demiyorum. Bakın alabilirsiniz. Ama portföyünüzün yüzde yirmi beşiyle, otuzuyla, otuz beşiyle alın.
Hırs yapmayın. Geçen hafta bahsettik. Hırs borsada kaybettirir. Bakın unutmayın. Ama otuz üç elli, burada otuz yedi elli dokuz, otuz yedi altmış, otuz yedi otuz sekiz bölgesi. Buralardan kademeli toplarsınız. Bakın tıpkı şurada olduğu gibi prim yaptığında da satarsınız. Geçen hafta demiştik. Ya hocam ben aldım, insanlar niye satıyor? <laughs> Ya para kazanmış adam niye satmasın? Aa bak bu adam da buradan almış, biz bunu satmayalım diyecek halleri yok. Adam almış, para kazanmış. Şu haliyle bile, bakın şu anki durumuyla bile geçen yıl alan yüzde yetmiş yedi para kazanmış. Bakın Türkiye'de enflasyon yüzde altmış dokuz. Enflasyonun bile üstünde para kazanmış. Şu haliyle bile bu hissede. Bu kadar net kıymetli izleyenler.